Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Önder Narin, bütün Kayserilileri Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın da katılacağı kongreye davet etti. Narin şunları söyledi.
24 Temmuz Pazar günü Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ı dört gözle bekliyoruz. Kayseriler de bekliyor. Fatih Erbakan'ı canlı dinlemek isteyen kişi sayısı gün geçtikçe artıyor. Ve biz diyoruz ki 24 Temmuz'da Fatih Erbakan'ı inşallah Kayseri'de Erciyes Kültür Merkezi'nde gümbür gümbür karşılayıp salonlara taşıracak şekilde inşallah ikinci olağan kongremizi gerçekleştireceğiz. Ve halkımızdan dönüşleri de almaya başladık. Fatih Erbakan mı geliyor diyen il binamıza, bize ve şahsi telefonlarımıza dönüş yaparak ya da işte sosyal medyadan bize mesajlar atarak ben de katılacağım, ben de geleceğim, Fatih Erbakan'ı ben de dinleyeceğim diyen kişi sayımız, vatandaşlarımız çoğaldı. Biz buna şükrediyoruz ama biz yine buradan çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki 24 Temmuz Pazar günü saat 18'de inşallah yeni Türkiye'nin oluşumunu, yeniden Erbakan'ın gelişini ve Kayseri'nin değişime hazır olduğunu inşallah hep birlikte görüp şahitlik etmeye buradan tüm Kayserili hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın ülkeye yapacağı projeleri ve kalkınma hamlesini bu ekonomik krizde nasıl çıkartacağını dinlemek isteyen bütün vatandaşlarımız kimse, hiç kimse ayırmaksızın, sağ parti, sol parti ayırmaksızın herkesi Erciyes Kültür Merkezi'ne bekliyoruz. Geldiklerinde vatandaşlarımız şunu görecekler. Salondan çıkarken diyecekler ki evet ben bu partiye oy vermem lazım. Ben Fatih Erbakan'ı tercih etmem lazım diyecekler. Artık gelen geliyor. Yani öyle diyorlar slogan olarak ama biz geleni görüyoruz. Artık inşallah değişim başladı, dönüşüm başladı. Fatih Erbakan dönemi, Yeniden Refah Partisi dönemi başladı. Biz başlayacak demiyoruz, başladı diyoruz. Çünkü görüyoruz bunun emarelerini. İncesu'da yaptığımız kongredeki kalabalığı, Hacılar'da yapmış olduğumuz kalabalığı, kongredeki kalabalıklarımızı, bir ilçe kongresinde yaptığımız Yeniden Refah Partisi ilçe kongrelerini bazı partilerin il kongrelerinden daha kalabalık olduğunu görüyoruz. Ve diyoruz ki Erciyes Kültür Merkezi tarihi bir ana şahitlik edecek. Kayseri bunu bekliyor. Erciyes Kültür Merkezi'nde saat 18'de küçüklü büyüklü, yaşlı genç herkesi inşallah Genel Başkanımızı dinlemeye ve bizimle birlikte yol yürümeye davet ediyoruz.